Arkadaşlar bugün sizlerle tavukların yumurtasını toplayacaktık. Ee, şimdi tavuklarımızın yumurtasını toplamaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir tane burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bismillah. Daha yeni mi yumurtlamışlar, ne olmuşlar arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane de buraya bakalım. Yok. Bugünlük bir tane yumurta yumurtlamışlar. Gördüğünüz gibi. Bu da horozumuz. Gördüğünüz gibi. Bakalım altında ne de kalırsa yumurta yumurta. Bakalım. Yok. Şimdi bugünkü videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.